Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de "Lekad halaknal insane fi ahseni takvim" buyuruyor. Ben insanoğlunu en üstün biçimde yarattım. Neden Cenab-ı Allah insanı en üstün biçimde yaratmıştır? Üstün biçimde yaratılmasındaki özelliyet nedir ki ona halifem demiştir? Cenab-ı Allah, ben gizli bir hazineydim, bilinmekliğimi murad ettim, bu halka halk eledim. Buradaki halk tafsilat-ı Muhammediye'dir. Tafsilat-ı Muhammediye'de zerreden küreye kadar Cenab-ı Allah'ın tecellisi vardır. Bütün varlıklar Cenab-ı Allah'la kaimdirler. Ama Cenab-ı Allah bu varlıklarla kaim değildir. Onun için bu varlıkların, yani cemadat, nebadat, hayvanat ve insanların en tekamüllüsü Ademiyettir. Onun için Adem en güzel biçimde bu merhalelerden geçerek yaratıldıktan sonra Hicr suresinin yirmi dokuzuncu ayeti kerimesinde ifade ettiği gibi فَاِذَا سَوَّيْتَهُ وَنَفَعْتُ ف۪يهِ مِنْ ruhi. Biz Adem oğlunu en güzel biçimde yarattıktan sonra ruhumuzdan bir ruh üfledik buyuruluyor. Demek ki Cenab-ı Allah bu Muhammed dediğimiz veyahut da Adem dediğimiz bu varlıklarda tekamülüyle insanoğlu olduğu için ona bir mürşid kamil mazharından bu ruhu üfürüyor. Bezme Elesti hitabında bile Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah Adem oğullarının zürriyetlerini arkalarından çıkartarak nefislerini şahit tutup ben sizin Rabbiniz değil miyim dedik. Onlar da evet, yani beli dediler buyuruluyor. Bugün Bezme Elest diye bildiğimiz bu ruhlar alemi zanlardaki, hayallerdeki bir alemde olan bir vaka değil. Zira o alemde bizim vücudumuz da yok idi. Bugün bunun ispatı unsuriyetle Kamil'in huzuruna diz çökmüş olan bir talibin durumu bize bunu anlatmaktadır. İşte burada evvela zikir ruhunu, sonra efal ruhunu, sonra sıfat ruhunu, sonra zat ruhunu üfürdükten sonra Ademoğlu meydana gelir. Ademiyet kazanıldıktan sonra o tekamül edildiğinde bu ruhların tekamülüyle, kemalatıyla ne oldu? Ademiyetini aldı. Onun için demek ki Cenab-ı Allah'ın zatı en kemalatı ile Muhammed'de tecelli etti. O Muhammed dediğimiz tafsilat-ı Muhammediyelerin en tekamülsü insan. İşte o bakımdan bu Ademoğlu en üstün biçimde yaratıldı. En üstün biçimde yaratılmasındaki hikmet hem Cenab-ı Allah'a cami olmuş, hem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Muhammediliğine mazhar olmuş, hem de Ademiyet'in unsuriyet yönüyle onda o mazhardan açığa çıkmasını sağlamış. Her üçü de var. Onun için zatının sıfatından, sıfatının da fiilleriyle açığa çıkması ve bunun idrakı, bunun irfanet ve kemalatı ancaksın insanoğlunda vardır. Bunun haricinde yoktur. O bakımdan insanoğlu merkez üstüdür. İnsanoğlu kendisindeki olan Cenab-ı Hakk'ın varlığını idrak etse ki o kendisine bu ruh üfürüldüğü zaman ancaksın idrak etme hasretine sahip olabilir. Bu ruhlar üfürülmediği müddetçe buna sahip olamaz. İşte onun için biz nefis terbiyesi dediğimiz, nefis tezkiyesi dediğimiz mürşid-i kamile geldikten sonra zikirle bu hasletlere sahip olabilirsek, ölmezden evvel ölme hasletine sahip olunduğunda Cenab-ı Hakk'ın ruhaniyetinin bizim mazharımızda açığa çıktığını görürüz. Ondan sonra esas tahsil başlar. Esas tahsil Cenab-ı Hakk'ın vahdaniyetinin, yani birliğinin kemalat mazharı olan Rahman sıfatlarından Muhammed olarak açığa çıkması. Cenab-ı Allah Muhammedsiz hiçbir kişiye muhatap olmuyor.
Her mazharda tecelli ettiği halde ancak Muhammediliğini bulanlar bu idraka vakıftırlar. Bunu onlar idrak edebiliyor. Onun için kişi nefsiyle Kur'an okuyorsa, kişi nefsiyle namaz kılıyorsa, kişi nefsiyle hep ibadet ve taat yapıyorsa Cenab-ı Hakk'ın ifadesine muhatap değildir. Ne zaman nefsiyle değil de bunu ruhuyla yapıyorsa o zaman iki cihan serverinin buyurduğu gibi Rabbimi Rabbimle bildim, Rabbimi Rabbimle gördüm ifadesi tecelli eder. Yoksa kulun kendi varlığıyla, kendi nefsiyle Cenab-ı Hakk'ı bilmesi ve görmesi mümkün değildir. O bakımdan işte Cenab-ı Allah لَقَدْ halaknal insana fi ahseni takvim diye Tin suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde ifade buyurduğu bu olay en üstün biçimde yaratıldığının bir aslı olur.